Yeni Ece İnşaatı katkılarıyla Statta bugünden herkese merhaba. Trabzon'dan sesleniyoruz. Maalesef yine hüzünlüyüz. Gönlümüz buruk. Bursaspor bin dört yüz altmış bir Trabzonspor'a karşı üç sıfır sahadan mağlup ayrılıyor. Dakikaları vereyim. Gollerin ka-, kaçta yedik? Nasıl oldu mücadele? Sonra da yorum kısmına geçeceğim. Bursaspor ilk yarıda aslında iki üç tane net pozisyon kalesinde gördü. Bu iki üç net pozisyon dememiz artık Bursaspor'un o kadar çok pozisyon görüyor ki bunlar normal geliyor. Yani kö-, e, az geliyor. Dakika kırk üçte Batuhan Kör, maalesef Bursaspor'un e, eski futbolcusu Batuhan Kör sahneye çıktı. kırk üçte golü attı. Batuhan bu golden sonra sevinmedi. Arkadaşları çok sevindi ama kendisi sevinmedi. Buradan da kendisini tebrik ederiz. Sonuçta yeşil beyaz formayı tercih etmişti. E, mü-, mücadelenin ilk yarısı bu şekilde bitiyor. İkinci yarıya bin dört yüz altmış bir Trabzon adeta fırtına gibi başlıyor. Yani Bursaspor'u resmen sahadan sildi, e, Trabzon ekibi. Maçın elli dördüncü dakikasında Emir Alagöz topu ağlara gönderdi. Ayağının dışıyla böyle ceza sahası dışından vurdu. Muhteşem bir gol attı. Maçın yetmiş beşinci dakikasında ise golü çok isteyen Hurşit Taşçı topu ağlara gönderdi. Ee, şöyle söyleyeyim, Hurşit Taşçı otuz üç otuz dört yaşında. Ee, Eren Turnalı'nın yanından, yani daha yirmili yaşları, yaşlarda çocuk, fırtına gibi geçiyor. Fırtına gibi. Yani biz genç futbolcular falan diyoruz ama hepsini seviyoruz. O ayrı, çok ayrı bir şey. Sevmemiz ayrı bir şey ama hiçbir varlık gösteremiyorlar. Yani sen otuz üç otuz dört yaşındaki adamın, e, hızına dahi ulaşamıyorsan artık yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Çok kızgınım. Bir şey de kötü bir şey de söylemek istemiyorum. Mücadelenin ikinci yarısında e, adeta Bursaspor altı sıfır yedi sıfırda mağlup olabilirdi. Bunun altını çizelim. Yani o kadar çok atak, o kadar çok pozisyon yedik ki inanılır gibi değil. E, Bursaspor teknik direktörü Murat Sözkesen, e, teknik heyetteki diğer e, antrenörler, futbolcular hiçbir varlık gösteremiyorlar. Bunun altını kapkalın çizeyim. dört haftadır üç, üç yemekten bir hal olduk. dört haftadır üç yiyoruz. üçten aşağı gol yemiyoruz. Zaten burada aslında mucize olan bizim üç yememiz. Bakın üç yememiz mucize derken şunu kastediyorum. Bizim minimum beş altı yememiz lazım. Ya bunu bu, bir yani e, Bursasporlu olarak söylüyorum. Maalesef Bursaspor taraftarı bir sıfır geriye düşüyoruz, iki sıfır geriye düşüyoruz. Ona rağmen desteklerini sürdürüyor. Bu kadar e, uzak bir mesafeye yine kendisine ayrılan bölümü hınca hınç dolduran bir yeşil beyaz taraftar. Onların yapacağı bir şey yok. E biz rezil olmaktan bıktık. Yani rezil olmaktan bıktık. Rezil olmaya da bu şekilde devam edecek gibi duruyor. Yakında puan silme cezası gelirse hiç şaşırmayın. Transfer tahtasıyla alakalı da artık söylentiler çok yoğunlaştı. Bunun altını çizelim. Bursaspor transfer tahtasını da açamayacak gibi. Yani artık bütün yönetim, başka yönetim herkese söylüyorlarmış. Yani A'dan Z'ye söylemediği insan kalmamış. üç dönem transfer yasağı var gibisinden. Burada e, bir önceki yönetime de e, söz hakkı doğuyor. Bakalım Bursaspor'un üç dönem hakkı var, dört dönem hakkı var. Onu hep birlikte göreceğiz. Ama Bursaspor devresinde büyük bir olasılıkla transfer tahtasını açamayacak. Puan silme cezasıyla da karşı karşıya her an kalabilir Bursaspor takımı.
on dört hafta geride kaldı. on üç puanda kaldı Yeşil Beyaz takım. bir puan ortalamasının da altına düştü. Bundan sonraki dönemde Bursaspor lider Esenler Erok'la karşı karşıya gelecek Bursa'da. Kazanma şansımız neredeyse hiç yok gibi. İnşallah kazanırız tabii. Daha sonra Afyon deplasmanı, Diyarbakır'la içeride. Daha sonra da Van deplasmanıyla Bursaspor ilk yarıyı tamamlayacak. Buradan puan çıkartır mı? Çok çok zor. Bu oyunla sıfır. Bu oyunda çıkarma şansı sıfır. Bu arada hava çok kötü bozuyor. Ee, Bursa'da havalarda felaketmiş. Biz de buradan uçağa yetişeceğiz. Bizi izlediğiniz için, Bursaspor'da bugün takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah sizlere bundan sonraki dönemde Bursaspor'un iyi günlerini anlatmak Allah bize nasip eder. Ben Barış Yalım. Trabzon'dan aktaracaklarım bu kadar. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.